Dostlar, BayKripto kanalından hepinize tekrardan merhaba. Bugün size PrimeXBT borsasından ve ödülünden bahsedeceğim. Arkadaşlar, şuradan hemen ödülü göstereyim. Doğrulama yaptığınız zaman direkt size 30 dolar bonus veriyor arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağım diyeceksiniz. Ben şuradan hemen davet linkinden şöyle kopyalayayım. Başka bir tarayıcıda nasıl kayıt olacağımızı göstereyim arkadaşlar. Hemen şuradan inelim. Şuradan şöyle yaptığınızda PrimeXBT linki gelecek. Şu link dolduğunda ben size videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an geldi. Bakın şuradan register diyorsunuz. Ben register diyeyim. Dostlar bakın, kayıt ekranına geldik. Ben buradan kullanmadığım bir maili şimdi yazıyorum buraya. Kayıt adımlarını hemen tamamlayalım. Şuradan da yalandan bir abidik gubidik bir şifre yazalım. Şöyle. I accept diyoruz. Register diyoruz. Şimdi buradan sonraki adım çok kolay. Size pin gelecek hemen mailinize. Şuradan ne yapacaksınız biliyor musunuz? Kendi mailinizi açacaksınız. Orada gelen doğrulama pinini gireceksiniz. Şimdi ben Gmail'ime geçiş yapıyorum hemen. Şuradan Gmail hesabımızı değiştirelim. Ana hesap bu. Arkadaşlar gördüğünüz üzere buradan bizim pinimiz gelmiş. Doğrulama pinimiz. Hemen şuradan geri gidelim. 9451. Bunu yaptık. Şimdi buradan giriş yapacak. Bakın girişimizi de yaptık. Çok kolaydı girişimiz. Her şey çok kolay. Şurada I confirm deyin. Proceed deyin. Bitsin. Her şey bitsin. Şuradan reverse kısmına gelin arkadaşlar. Şunu close'layalım. Şunu da close'layalım. Şimdi reverse kısmına gelelim arkadaşlar. Şimdi diğer ödülleri de anlatayım ben size bu arada. Bakın KYC yapar yapmaz buradan verify diyorsunuz. Sonrasında tekrardan buraya gelip claim diyorsunuz reverse kısmından ve buradan 30 dolarınız geliyor. Bu kısmı geçtik. Şimdi eğer diyor ki 500 dolar yatırırsanız diyor. Ne diyor? Aynen. Yeni kullanıcılar diyor 500 dolar yatırırsa 500 dolar da biz eğer buradan ödül vereceğiz diyor. Aynı şekilde şuradan da bakın kendi linkinizi paylaşarak kişi başına 50 dolar kazanabilirsiniz diyor. Bakın. Ve trading reward diyor 1 milyon dolar hacim yaparsanız 300 dolar marjinde kullanabileceğiniz bir bonus yollayacağız diyorlar. Size şimdi işin püf noktasını göstereceğim arkadaşlar. Ben bu bonusları marjinden fon hesabıma aktarabildim. Nasıl aktardım? Şimdi bu sorunun cevabını verelim. Bakın. Şimdi buradan tekrardan buraya geldik.
Biz bu ödülü başta claim ettik ya arkadaşlar. Buraya geldi başta. En başta şuraya geldi. Şuradan ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Fon sermaye dedikten sonra bakın maksimumu seçiyorsunuz, aktar diyorsunuz. Ve bu sizin fon hesabınıza düşüyor arkadaşlar. Buradan fon hesabınıza düşüyor. Yani marjin hesabınıza, marjin hesabınızdan spot hesabınıza düşüyor ve bunu artık çekilebilir hale getirebiliyorsunuz. Aktar dedikten sonra işleminiz bu kadar arkadaşlar. Videomuz da bu kadar. Videoyu dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu anlattıklarımın hiçbir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı ve Telegram kanalımdan da bu tür haberlerden haberdar olmak için aşağıya bıraktığım linkten abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler dilerim.